siber güvenliğe ilgi duyuyorsun ve aklında şöyle sorular var. Siber güvenliği öğrenmeye nereden başlamalıyım? Bu yaştan sonra geç kalmış olabilir miyim? Hangi alana yönelmeliyim? Hangi programlama dillerini öğrenmem gerekiyor? Yazılım bilmek şart mı? Nereden mi biliyorum? Aklına ekledim. E şaka tabii. Buradan biliyorum. Bu kanalda siber güvenlik alanında aldığım bir tavsiyeyi yerine getiriyor. Öğrendiklerimi, uyguladıklarımı ve notlarımı sizlerle paylaşıyorum. İlk paylaşımda da bu soruların yanıtlarını nerede ve nasıl bulabileceğini göstermek istedim. İçeriklerde saygın platformlardan seçilmiş uygulamalı örneklerle gerçek senaryolara ele alacağım. Kavramları sadece anlatmak değil, ilişkilendirerek sadeleştirmek ve anlaşılır hale getirmek istiyorum. Güncel gelişmeleri birlikte takip edecek, OSINT, Etik Ekarlık ve Siber Tehdit İstihbaratı gibi alanlara da değineceğiz. Eğer sen de bu yolculuğa dahil olmak Merak ettiğin sorulara farklı bir açıdan yaklaşmak istersen bir süre bu avatarın arkasında olacağım. Seni de görmek isterim.